Tarihi adını altın harflerle yazdırmış, şanlı bir geçmişe sahip olan Nazilli son dönemlerde adından sıkça bahsettiriyor. Aydın'ın en kalabalık nüfusuna sahip ilçelerinden biri olan Nazilli sizce il olmalı mı, il olmayı hak ediyor mu? Kentte Yaşam ekibi olarak Nazillili vatandaşlara Nazilli il olmalı mı diye soracağız. Bakalım vatandaşlar bu konuda ne düşünüyor? Sizce Nazilli il olmalı mı?
Bence Nazilli il olmalı çünkü bizim Nazilli büyük bir yerleşim olduğu için artık Aydın'ın sığmadığımız için Nazilli'nin bir il olması gerekir. Bunların dışında Aydın'daki gitme payımız uzak olduğu için, bir saati bulduğu için Nazilli'nin il olması, diğer köylerinde yardımcı olmak için il olması gerekir bence.
Sizce Nazilli il olmalı mı?
Tabii ben bir Buharkentli olarak Nazilli'nin il olması taraftarıyım. Çünkü Buharkent Aydın'a uzak olması hasebiyle mesafe resmi işlerde ama Nazilli il olursa daha yakın olması hasebiyle bize faydası olur. Ben taraftarıyım.
Sizce Nazilli il olmalı mı, olmayı hak ediyor mu?
Bence olmalı, olmayı da hak ediyor ama tabii Aydın'la Denizli'nin faktörü de unutulmamalı. Gerçi hoş, ben 6 yaşında buraya geldim. 6 yaşından beridir Nazilli il olacak deniyor. Birçok şeyler yapılacak deniyor. 35 yaşındayım, hala da hiçbir şey yapılmış değil.
Nazilli'miz il olmayı tabii ki hak ediyor. Fakat şöyle bir şey var. İstihdam ve yatırım anlamında eğer bir artış durumu söz konusu olacak olursa il olması daha çabuk gerçekleşecek. Ama şu anda nüfus yoğunluğundan kaynaklı bir büyüklük var ama bu tam anlamıyla il olmasına karşılık gelmiyor bence. Biraz daha bu anlamda istihdam ve iş yatırımı anlamında daha fazla olacak olursa il olmayı daha çok hak edecek. Bu sefer biz de daha çok sevineceğiz gibi geliyor.
Bence Nazilli il olmayı fazlasıyla hak ediyor. Neden hak ediyor onu söyleyeyim. Çalışmaları takip ediyoruz, gözümüzle görüyoruz. Ufak tefek bazı eksikler olsa da her şey yolunda gidiyor şu anda. Etkinlikler gayet güzel gidiyor. Takip ediyoruz Nazilli'yi. Yani başarılar diliyoruz şu andaki yönetimdeki arkadaşlarımıza.
Sence Nazilli il olmalı mı?
Ya bence olmamalı çünkü hani çok fazla insan var. Nazilli güzel böyle yaşlı şehri. Hani daha fazla öğrenci gelmesin artık veya daha fazla böyle ipsiz sapsız insan gelmesin istiyoruz biz. Nazilli'mizin 10 yıl önceki gibi sessiz sakin böyle yaşlı şehir olmasını istiyoruz ya.
Eğer istihdam yaratılırsa neden il olmasın? Ve Nazilli gerçekten güzel bir ilçe açıkçası. Yani daha güzel bir bakımlı bir şehir olabilir yani. Niye olmasın?
Ya bence bazı yerlerde hareket etmiyor ama olması gereken bir il olması gerekiyor.
Sizce neden olmalı?
Neden olmalı? En azından buraya bir fabrikada falan bir şey açılmalı. Yani iş yeri olmalı.
Yazık değil mi? Onlar günahtır. Adam üniversiteyi bitiriyor. Üniversiteyi bitirip boşta geziyor. Kahve köşelerinde, kahvehanelerde sürünüyorlar. O iyi bir şey değil. Olması gereken olmuyor.
Hak ediyor olmalı bence. Çevre köyleri, üretimi, ovası geniş. Yani nüfus olarak da kalabalık olması lazım bence.
Sizce olmalı mı?
Bence de olmalı. Çünkü sanayi açısından da çok kuvvetli. Fabrikaları çok fazla var. Hatta eşim benim sanayici. Bazı illerde bulamadığı şeyleri burada daha iyi buluyor. Ve ulaşım daha rahat. Her yere İzmir'e baktığın zaman malzeme alırken zorluk çekerken ama sanayi açısından burada daha kolay geliyor. Bence olmalı, hak ediyor.
Sizce Nazilli il olmalı mı?
Olmalı.
Neden peki?
Bayağı gelişme var yani.
Ne gibi mesela?
Mesela her yönden, bina yönden, halk yönden, araç yönden bayağı ilerleme var yani. Çünkü zaten buralıyım ben. Buralı olduğum için biliyoruz yani.
Sizce Nazilli il olmalı mı?
Bence olmamalı.
Neden peki?
Neden? İl olduğu zaman daha pahalı olacak. Ne bileyim, daha akım olacak yani Nazilli'ye. Göç olacak. Zaten sıkıntılı ortalık. Daha da sıkıntılı olacak. Bence ben istemem yani. Şahsi fikrim, istemem.
Daha da gelişse güzel olmaz mı?
İl olmakla gelişiliyor mu?
Gelişmez mi?
Hayır.
Neden peki?
Fabrika olması lazım, sanayi olması lazım. Aydın'da dahi yok sanayi. Orası il. Yani demek ki ille olmuyor. Sanayi kuruluşu yapılması lazım. Yani irili ufaklı sanayi sitelerinin kurulması lazım ve yani bu şekilde gelişir. Yoksa mümkün değil. Yani Aydın'ı görüyorsunuz işte. Nazilli'den ne farkı var? Aynı aşağı yukarı. Yani o bakımdan ben taraftar değilim il olmasını.
Evet, Nazilli il olmalı. Çünkü Nazilli'miz bildiğiniz gibi incir, zeytin yönünden çok zengin. Emeklilerin yaşayacağı yer. Çok güzel, bu yüzden il olmasını istiyoruz.
Sence Nazilli il olmalı mı?
Emin değilim ama kalabalıklaşmasını düşündüğüm zaman da çok kötü olacağını düşünüyorum. Özellikle Büyükşehir Belediyesi'ne bağlandıktan sonra durum ortada. Çok fazla insan gelmeye başladı. Hani o sakinlik artık bozulmaya başladı ve huzurumuz bir noktada kalmadı. Mümkünse büyükşehirden de ayrılmak çok daha tatlı olur.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.